Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnemel mu'minûne ihvetun fe aslihu beyne ahaveykum vettakullâhe leallekum turhamun. Sadakallahul azim. Müminler ancak kardeştirler. Öyleyse kardeşlerinizin arasını düzeltin. Allah'tan hakkıyla korkun ki sizlere merhamet edilsin. Müminler kardeştirler. Yürekleri birbirleri için çarpan ve Allah'ın lütuf ve inayetiyle kardeş olma bahtiyarlığına ermiş aziz kardeşlerim. Rahmet yüklü evrensel mesajlarıyla gönülleri aydınlatan Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin asırlar öncesinden dile getirdiği kardeşlik ilkelerine gelin hep birlikte kulak verelim. Müslüman, Müslümanın kardeşidir. Ona zulmetmez, onu düşmana teslim etmez. Kim din kardeşinin bir ihtiyacını giderirse Allah da onun ihtiyacını giderir. Kim bir Müslümanın bir sıkıntısını giderirse Allah da onun kıyamet sıkıntılarından birini giderir. Kim bir Müslümanın kusurunu örterse Allah da kıyamet günü onun kusurunu örter. Kıymetli kardeşlerim, kardeşlik sadece dilden dökülen kuru sözlerden ibaret değildir. Kardeşlik gönülden gönüle uzanan, yürekleri birbirine bağlayan ülfet ve samimiyet köprüsüdür. Kardeşlik, yağmurun getirdiği rahmet gibi birbirimize rahmet olmaktır. Gariplere, kimsesiz gönüllere, yetimlere, öksüzlere yürekten kardeşim diyebilmektir. Kardeşlik, fırtınalı denizlerde sığınılacak en güvenli limandır. Zor zamanlarda gönül alıcı bir sözle mütebessim bir çehre sunabilmektir kardeşlik. Değerli kardeşlerim, kardeşlik, birlik ve beraberliği zedeleyecek her türlü olumsuzluktan kaçınmaktır. Efendimizin ifadesiyle birbirimize muhabbet, merhamet ve şefkat gösterme hususunda tek bir vücut olabilmektir kardeşlik.
Kardeşlik ayağına batan dikende dahi kardeşin derdiyle dertlenebilmektir. Türlü sıkıntılarla karşılaştığımız şu fani dünyada hep birlikte iki cihan saadetine koşabilmektir kardeşlik. Kardeşlik, kardeşin hakkına riayet etmek ve saygınlığına gölge düşürmemektir. Kardeşin hakkına riayet ise Kutlu Nebi'nin şu prensipleri doğrultusunda hareket edebilmektir. Peygamberimiz, sizden biriniz kendisi için istediğini mümin kardeşi için de istemedikçe gerçek manada iman etmiş olamaz. Müslüman, Müslümanın, Müslümana, Müslümanın malı, namusu ve canı haramdır. Kişiye Müslüman kardeşini küçük görmesi kötülük olarak yeter. Birbirinizle ilgiyi kesmeyin. Birbirinize sırt çevirmeyin. Birbirinize kin beslemeyin. Birbirinize haset etmeyin. Ey Allah'ın kulları, kardeş olun. Müslümanın kardeşine üç günden fazla dargın durması helal değildir. Müminler ancak kardeştirler. Öyleyse kardeşlerinizin arasını düzeltin emri gereği yıkıcı değil, yapıcı olalım. Ayrıştırıcı değil, birleştirici olalım. Fitneyi değil, ıslahı esas alalım. Bizi biz yapan değerlere sımsıkı sarılarak birbirimizi, birliğimizi koruyalım. Birlik ve beraberliğe daha çok muhtaç olduğumuz rahmet mevsimi bu üç aylarda yürekten amin diyeceğimiz şu dualarla hutbemizi bitirelim. Ya Rabbi, müminler olarak kalplerimizi, gönüllerimizi birbirine kaynaştır. Bizi birbirimize düşürmek, kuvvetimizi parçalamak, dayanışma ruhumuzu zayıflatmak, yuvamızı dağıtmak isteyen her türlü fitne ve fesattan bizleri muhafaza eyle Allah'ım. Muhabbetimize, birliğimize gölge düşüren her türlü şiddetten, nifaktan, tefrikadan, şeytandan bizleri koru Allah'ım. Bizleri birbirlerine karşı saygılı, hoşgörülü ve samimi kardeşler eyle. Amin. Diyanet İşleri Başkanlığı'nın Türkiye genelinde sıfır yedi sıfır altı iki bin on üç tarihinde okutmuş olduğu hutbedir.